Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dördüncü hafta Spor Toto tahminleriyle karşınızdayım. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. 30 Eylül'de çok güzel maçlarım var. Kazanmamanıza imkan yok diyebilirim. Öyle kuponlar vereceğim. Yalnız biraz da sistem etmek istiyorum. 10 dakika, 12 dakika video atıyorum arkadaşlar. Bakın. 3 dakika 18 saniye ortalaması var. Son verdiğim 12 maçın 11 tanesi tuttu. Sistemi iyice geliştirdiğimi düşünüyorum. Çok iyi gidiyor. 2 gündür verdiğim kuponların hepsi tutuyor neredeyse. Bir tane maç hariç. Ve hepsi de çok rahat geliyor. Ama 9,5 dakika video atmışız. 3 dakika 18 saniye izlenmiş. Ve özellikle şunu söyleyeyim. İlk izleyen 280 kişi 2 dakika izledi. Ortalaması 2 dakika. Sadece sen kralsın, sen şöylesin, sen böylesin demek için videoya girmişler. Gece 11'den sonra izleyenler az çok izlemeye başladı. Ortalaması ondan sonra yükseldi. Ama gece 11-11.30'a kadar yani ilk başta izleyip de atlamadan düzgünce izleyen insanlara lafım yok. Ama yani illa yani kötü söz söylemek istemiyorum burada ama ya yanlış, yakışmıyor yani. Benim dün 3 tane maç verdim. Bugün için 3 maçım var. Daha az zaman harcadım ama benim günlük 4 saatle 6 saat zaman harcıyorum bunun için. Bu maçları bir günlük maçı çıkarıp kombine oluşturup videoyu çekmek için. Lütfen biraz siz de emeğe saygı gösterin. Bakın daha hiçbir şeyim açık değil. Tahmini geliriniz sıfır. Daha bir kuruş kazanmış değilim. Haziran 18'den beri video atıyorum. Yani benim de emeğime yazık. Gerçekten dün herkes o kadar çok güzel mesajlar atarken ben şu 2 dakikayı, 3 dakikayı gördüm, çok sinirliydim. Ciddi söylüyorum. Gerçekten yakışmıyor. Lütfen atlamadan izleyin. 9,5 dakika videoda 3 dakika ortalama geliyor. Bu %33 gibi bir şey eder. %50'yi geçmediğim sürece YouTube beni daha az yeni insanlara gösterecek benim videolarımı. Attığım videonun yarısından %50'den fazlasını izlerseniz sevinirim. Gerçekten yani şu anda da izleyen insanlar var. Onlara ayrıca teşekkür ederim. Ne yazarlarsa gelsinler onlar arkadaşlar. Ne yazdıysa istediği gibi olsun. Bütün maçları. Yani söylemek istemiyorum bu tarz şeyler ama lütfen.
İlk maçımla başlayayım arkadaşlar. Daha doğrusu maçımla demeyeyim. İddianın belirlediği maçlar. Beşiktaş Gençler Birliği. Beşiktaş ligde, Avrupa'da her tarafta puan kayıpları yaşamaya devam ediyor. Yani çok kötü gidiyor ve bu şekilde olursa da gidecek. Bir tek yeni transferi geldi. İyi futbolcu Aboubakar. Ama hiçbir takım tek futbolcuyla değişir ama çok çok değişmez. Yani önümüzdeki 30-40 maç sadece onun oynamasını bekleyemeyiz. O da insan. Yani Gençler Birliği'ne baktığımız zaman o daha da kötü. Yani ben o yüzden çok fazla konuşmayacağım. Evinde son 2 haftadır puan kaybeden Beşiktaş, Avrupa'dan elenen bir Beşiktaş var. Ben Beşiktaş'ın bu maçta çok rahat 3-4 tane bile atacağını düşünüyorum. Ama hafta sonunda kuponumda yer vermem o başka. Çünkü yeni maçları oynamıyorum. Beşiktaş'ın çok rahatlıkla kazanacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. O yüzden Beşiktaş Gençler Birliği maçına 1 diyorum. İkinci maçımız Fenerbahçe Karagümrük. Fenerbahçe'de Beşiktaş'a keza aynı. Ama bu sefer rakibi güçlü Karagümrük. Ligin yeni takımı 7 puanı var. 3 maçta hiç yenilmedi. 2 galibiyet, bir beraberlik ve güzel galibiyetler aldı. Çok uzun sürmeyebilir ama yani sonuçta köklü kulüpleri var bu ligin. Ama ben bu maçta da Fenerbahçe'nin rahatlıkla kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Biraz rahatlıkla demeyeyim daha doğrusu, biraz zorlanabilir ama yani Toto iddiaya göre çok farklı arkadaşlar. Her hafta çok farklı sonuçlar çıkıyor. Çok büyük sürprizler çıkıyor. Geçen hafta Manchester'lar olsun, Manchester City, ondan önceki hafta Manchester United. İkinci haftada ilk 6 maçın 5 tanesi 0 bitmiş arkadaşlar. Toto çok farklı bir şey. Ben bir de taraf bahsi alan bir insan değilim. Beni bilen biliyor. O yüzden bunlar da Toto oynarken bence birkaç tane sürprizi yani hissetmemiz lazım veya yazmamız lazım ki tutturma şansımız yüksek olsun. Yoksa ben Toto'yu normal herkese favorileri verdiğimiz sürece tutturamayacağımızı biliyorum. Tabii yüksek meblağda oynayanlar farklı. Benim bu kuponum yaptığım 32 TL'lik arkadaşlar. Ben Fener maçına da 1 diyorum. Gelelim 3. maçımıza. Kasımpaşa Galatasaray. Ben Galatasaray'ın artık bu maçta biraz tekrar puan kaybedeceğini düşünüyorum. Bu maçta çok çok iyi bir futbol beklemiyorum açıkçası. Yine Avrupa Glasgow gibi bir takımla eşleşti. İşi zor ve maç İskoçya'da. Glasgow Galatasaray'ın şu son oynadığı iki takıma benzemez arkadaşlar. Özellikle evinde çok iyiler. Bu sene doğru düz gol yemiyorlar. Yanılmıyorsam son maçında 2 tane yedi ligde. Onun dışında gol yiyen bir takım değil. Galatasaray atar mı? Atar. O kadar da zannetmiyorum ama Hani misal şey olsa, normal iddaa gibi olsa yazayım ben KG. En azından biraz daha rahat edeyim ama bu maçta arkadaşlar ben o yüzden Galatasaray'a dediğim gibi çok güvenmiyorum. Bu maçta hem 0 hem 2 seçeneğini işaretleyeceğim ben. Dördüncü maçımız arkadaşlar. Gaziantep Trabzon. Geçen bir önceki haftada Toto videomda da söyledim. Bana göre tabii Karagümrük ve Hatay bu şekilde giderse Antep, Ankaragücü gene bu ligin dibini görecek takımlar, Malatya gibi ve Antep yani düşecek takımlardan bir tanesi olabilir. Ama tabii bilemeyiz yine de. Ben Antep'ten bu sene çok iyi bir futbol beklemiyorum. O yüzden Gaziantep Trabzon maçına ben Trabzon dedim. Direkt 2. Gelelim bir diğer maça. Ankaragücü Kayserispor. İkisi de sıkıntılı günler yaşıyor. Kayseri gene bir maç ilk maçında galip geldi. Dakika 2'de gol atıp maç öyle bitti. Ankaragücü de çok iyi değil. Ama eksikleri yavaş yavaş tamamlanıyor. Belki birkaç hafta puan alabilir ve ilerleyen haftalarda belki çok iyi bir futbol oynayabilir. Çok iyi sonuçlar alabilir. Şimdilik iyi değil ama Kayseri'yi de düşünürsek Kayseri ile hani gene Ankaragücü ev sahibi avantajı da var. Ben bu maçta Ankaragücü'nün <clears throat> pardon. Ben bu maçta Ankaragücü'nün kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kombinesini biraz daha yüklü bir bütçeyle oynamak isteyenler sıfırda deneyebilir. Ama ben Ankaragücü'nün kazanacağını düşünüyorum burada. Bir diğer maçımız arkadaşlar Malatya Antalya. Malatya çok kötü başladı. Antalya yine fena değil. Galibiyeti var, beraberliği var. Antalya iyi konumda. Ama Malatya kötü. Şu an dökülüyor. Yani neredeyse her takımdan 3 yemeye başladı şimdiden. Az önce de dediğim gibi bu sene çok zorlu bir süreç olacak onlar için. Ben Malatya Antalya maçında arkadaşlar hem 0 hem 2 seçeneğini işaretledim. Yani Antalya'nın en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum bu maçta. Gelelim son şampiyonun maçına. Başakşehir Göztepe. Göztepe Başakşehir'i çoğu zaman zorlayan bir takım arkadaşlar. Özellikle geçen sene. Bazı istatistikler değerlendirilebiliyor. İsterse 10 seneki maç önceki maç olsun. Yani bir takım bir takıma ters gelebiliyor. Yani misal Fenerbahçe Denizli diyebilirim. Yani defalarca Fenerbahçe ne çekti o takımdan.
Göztepe'de Başakşehir'e ters gelmeye başladı. Başakşehir'in de son 3 haftada, yani oynanan ilk 3 haftada 0 çektiğini biliyoruz. Ama artık ilk Beşiktaş Gençler Birliği maçında da söylediğim gibi Başakşehir Göztepe'ye handikap yapacağını düşünüyorum açıkçası ama 2 fark mı olur, 4 fark mı atar bilemem ama Başakşehir'in çok rahatlıkla kazanacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Zaten güvenmeyenler olur Başakşehir'e bu hafta ama yani bu maç 2 olursa iddianın büyük sürprizlerinden bir tanesi olacak gene Toto'nun. Ben Başakşehir'in çok rahatlıkla kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bir diğer maçımıza geçelim. Erzurum Çaykur Rize. Erzurum da iyi başladı arkadaşlar. Rize çok kötü başladı. <clears throat> Erzurum diğer takımlarla kıyasladığım zaman açıkçası futbolu çok gözüme hoş gelmedi. Tabii çok fazla izlemedim açıkçası. Biraz baktım bizim takımlarımıza bu sene neler yapıyorlar. Hatta yeni başlayan liglerde birçok takıma bakmaya çalıştım. Erzurum'un futbolu çok iyi gelmedi ama puanlar alıyor, iyi gidiyor. Onlar için bence şu an önemli olan da o. En azından şu en çok hatanın yapıldığı ilk haftalarda daha az hata yapıp daha çok puan aldılar. Onlar için iyi bir şey. Ben bu maçta arkadaşlar Erzurum'a çok güvenmiyorum ama hatta 2 bile çıkarsa şaşırmam. Benim kendi şahsi fikrim bu. Ama ne olur ne olmaz hem 0 hem 2 seçeneğini işaretledim ben burada. Bir diğer maçımıza geçiyorum arkadaşlar. Denizli Konya. Konya ilk haftayı bay geçtikten sonra geçen hafta Beşiktaş'a 4 attı arkadaşlar. Denizli de kötü başlayan takımlardan bir tanesi. Artık ev sahibi. Daha 3. haftada, 4. haftada takımlar yavaş yavaş, yani şöyle bir iki hafta sonra ya teknik direktörlerin gittiğini göreceğiz. Bu şekilde giderse tabii takımlar. Çok kötü başlayan takımlar oldu. Yakında bazı takımlar, bazı yönetimler büyük değişikliklere gidecektir bu şekilde gittiği sürece. Ben Denizli'nin Konya'ya yenilmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Konya her ne kadar geçen hafta Beşiktaş'a 4 atsa da çok büyük bir değişiklik takımda olduğunu düşünmüyorum ben geçen seneye göre. Konya'nın 4 tane attığı maç son yıllarda baksam bilmiyorum aklıma gelmez ya. En son herhalde deyim 3 sene önce atmıştır. 4 tane bir maçta gol. Oldu. Tamam iyi başladı. Beşiktaş'ın Avrupa dönüşü, Konya'nın ilk haftayı bay geçmesi, daha fazla antrenmanlar, hazırlıklar olmuş olabilir.
Ama ben Konya'nın deplasmanda da aynı varlıkları göstereceğini düşünmüyorum ben. Yani düşünüyorsanız izlemedim de Konya'nın maçını, açık söyleyeyim. Sadece bir 3-4 dakika Beşiktaş maçının özetini izledim. O kadar. Ben Denizli kazanır veya 0 olur diyorum arkadaşlar. Gözümde aslında 0 daha ağır basıyor. Ama ev sahibi avantajını da düşünerek 1 ve 0 dedim ben bu maça. Bir diğer maç arkadaşlar. Alanya Hatay. Çok karışık bir maç arkadaşlar. Alanya gerçekten çok güzel, göze hoş gelen bir futbol oynuyor. Erol Bulut gidince takımda puan kayıpları, bayağı bir düşüş olacağı düşünülüyordu. Olacaktır ama en azından iyi başladı. Şu an puanları toplasın, ileride kaybederse çok sıkıntı yaşamaz. Hatay'da şaşırtmaya devam ediyor arkadaşlar. 3 maçta yenilmedi. 9 kişi oynadığı Fenerbahçe maçından puan aldı deplasmanda. Bakalım, karışık bir maç yani, bütçesi yüksek olanlar bu maça 1-0-2 bile oynanabilir yani. Maçı kapatabilirsiniz. Ama ben geçen hafta Alanya puan kaybı yaşadı. Bu hafta da yaşayabilir aslında ama ben yine de nedense Alanya 1 demek istiyorum arkadaşlar. Özür diliyorum. Alanya 0 demek istiyorum. <clears throat> Yani ben berabere kalacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi Toto biraz daha farklı. Burada herkes Alanya'ya da oynayan çok olur. Hatay'a daha az oluyor ama ben bu maçın 0 olacağını, yani direkt 0 olacağını düşünüyorum. Artık bakacağız şansımızda ne olacak. Bir diğer maçımız arkadaşlar. <clears throat> Leipzig, Schalke. Schalke bu sene dökülüyor arkadaşlar. Werder Bremen'den evinde 3 tane yedi. Deplasmanda Bayern Münih'ten 8 yedi ama o gene Bayern deplasmanı. Çok bir şey söylenemez. Ama evinde Werder Bremen'den 3 tane yemesi açıkçası beni korkuttu. <clears throat> Yalnız her maç bu şekilde olacak değil. Bence Toto'nun bu haftaki büyük sürprizlerinden bir tanesi olacak arkadaşlar. Leipzig-Schalke maçı. Ben öyle inanıyorum çünkü Leipzig'i bu sene çok çok beğenmedim. Fena değil ama geçen seneki bir istek yok gibi, bana öyle geldi ya da. <clears throat> Ben bu maça da arkadaşlar 0 diyorum direkt. Sadece 0. Çünkü dediğim gibi 32 TL'lik bir bütçe. Yoksa ben bu maça kapataydım. 1-0-2 yazaydım yüksek bütçeli hazırlasam. O yüzden 32 TL'lik oynadığım için ben Leipzig-Schalke maçının bu hafta Toto'nun sürprizlerinden bir tanesinin olacağını düşünüyorum. 0 dedim o yüzden. Gelelim Leeds United Manchester City maçına.
Ben geçen hafta Manchester City'nin Leicester City hezimetinden sonra artık yani büyük takımlar daha çabuk toparlanır. Yani 3-5 hafta sürmez. Deplasman, Leeds'e kötü başlamadı. Liverpool'a 3 attı deplasmanda. 4-3 yenildi ama ondan sonraki hafta yine 4-3 bitti maçı. Yanılmıyorsam Fulham'dı. Çok golcü bir takım değildi Leeds. Ben o yüzden çok gollü bir maç beklemiyorum Leeds adına. Ben bu maçı da Manchester City'nin kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar ve neden bilmiyorum, çok zorlanmayacağını düşünüyorum. Gelelim Lazio Inter maçına arkadaşlar. <clears throat> Aslında ben bu maça normalde ilk başta bu maçı kapattım. 1-0-2 yazdım. Ama bir yerden kısmam lazımdı. Ligleri daha çok yeni arkadaşlar. İtalya Ligi'ne şu an aslında hiç konuşamıyorum. Ne diyeceğimiz belli değil. Takımların ne yapacağı belli değil. Ben normal iddaa videolarımda da oynamıyorum yeni takımlara, biliyorsunuz. Çünkü Paris Saint-Germain, Lyon, Marsilya neler yaptılar? İnsanları ne hale soktular? Danimarka'da Kopenhag, Midtjylland, Brøndby ilk hafta hepsi döküldü. Yani saysak bir dünya çıkar arkadaşlar. İşte City'nin geçen hafta evinde yenilmesi, Manchester United'ın evinde yenilmesi. <clears throat> Ben birkaç hafta hiçbir şeye bulaşmak istemiyorum aslında bu yeni başlayanlara. 4-5 hafta, 6 hafta belki de. Ama Toto'da, Toto koyduğu için iddaa mecbur oynamak zorundayız. Dediğim gibi bu maç 3 ihtimalli bir maç. Bunu herkes biliyor. Ama ben nedense 1 ve 0 oynadım. İki seçenek yaptım ama korkmuyor da değilim açıkçası bu maçtan. Çünkü Inter'in de gol yolları fena değil. Lazio'nun futbolu bana bir tık daha kötü geliyor aslında Inter'e göre. Ama yani ev sahibi avantajını da düşünürsek ben o yüzden bu maça 1 ve 0 dedim. Geçen hafta daha zor kazandılar Lazio. Cagliari deplasmanında 2-0'lık sonuçla döndü. İkisi de kazanmayı bilen takım arkadaşlar. Yani bu maçı kapatmadığımız sürece sonuç ne gelirse gelsin kimse şaşırmaz. Ben bu maça bütçeyi büyütmemek için 1 ve 0 dedim arkadaşlar. Gelelim Juventus Napoli maçına. İddianın bir sürprizlerinden bir tanesi de bu olabilir arkadaşlar. <clears throat> Bana göre tabii olacak diye bir kaide yok. Sonuçta oynayan Juventus son 7-8 sezonun şampiyonu ve çok da kötü başlamadılar. Geçen hafta 2-2'lik sonuçla döndü ama kolay bir maç değildi. Ondan önceki hafta ilk hafta 3-0 kazandı. Ya bir sürpriz de buradan gelebilir. Bana göre bu da kapatılması gereken bir maç ama Napoli son sene ben çok beğenmemiştim. Ama bu sene fena değil gibi. Yine de göreceğiz. Dediğim gibi çok erken. Ben bu maça da 1 ve 0 seçeneğini işaretledim arkadaşlar.
Gelelim son maçımıza. Barcelona Sevilla. Yine aynı. Daha ilk maçını oynamış takım Barcelona. Daha fazla uzatmayayım. Bu maça da ben direkt bir düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaptığım Toto 32 TL tutuyor. Bütçeyi küçük tutmaya çalışıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yarınki videomu kaçırmayın ve lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Videonun en az %45, %50'sini izlerseniz benim için faydalı. Aksi takdirde YouTube beni yeni yeni insanlara göstermeyecek. Hepinize çok teşekkür ederim. Şansımız bol olsun.